Öğretmenim, geçen gün gökyüzüne bakarken düşündüm de gece ve gündüz neden değişiyor? Bunu anlamakta zorlanıyorum.
Çok güzel bir soru sormuşsun Ece. Gece ve gündüz aslında dünyanın hareketiyle ilgili. Hazır mısın, sana bir modelle gösterelim?
Evet, çok merak ediyorum.
Dünya kendi etrafında böyle dönüyor. Bu dönüş hareketi yaklaşık yirmi dört saat sürer. Dünya dönerken bir tarafı güneşe bakar ve orada gündüz olur.
Yani biz şu an güneşe bakıyoruz. O yüzden mi gündüz?
Aynen öyle Ece. Güneşin ışıkları bize ulaşıyor, bu yüzden aydınlıktayız. Ama dünyanın diğer tarafı karanlıkta kalıyor ve orada gece yaşanıyor.
Yani biz şu an dünyanın güneş ışınlarını alan tarafındayız. O yüzden gündüz yaşıyoruz.
Dünya döndükçe karanlık olan taraf güneşe döner ve orada da gündüz olur. Aynı şekilde biz güneşten uzaklaştığımızda burada gece olur.